Kanalda ilk kez Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar, hiç kanalda Brawl Stars oynamamışız. Ben bunu öğrendim, bunu gördüm. Neyse ve bugün de Brawl Stars çekmeye karar verdim. Uzun bir videodu, uzun bir aradır uzun video çekmiyor, gelmiyor yani. Neyse, yeni şeyimizi de beğendiniz mi? Intromuzu. Intromuz gerçekten çok güzel. Doğal çekim. Şimdi sizinle birlikte ne oynayalım bugün? Duello oynayalım bence ve karakterlerimizi seçelim. Duello'da Bir kere Spike gider ama o ikinci karaktere gider Spike.
Al bismillah.
Kundakçı Spike kostümü var bende. Neyse. Şimdi uzaktan atmalı bir tane lazım da uzaktan atmalı. Bence 3'e Mr. P'yi koyalım. Sonra buraya da B'yi koyalım. Hiç şey olmadan. Ya arkadaşlar, benim böyle yani uzun bir arada uzun video atamıyorum. Böyle o yüzden diyorum benim kanalım şimdi şeye gidecek. Neresi? Abone azalacak. Ne oldu onun? Canının son durumu ne? Aldık. Ya ulti boşa gitti ya. Buradan ulti mi kullanılır bende? Saçma sapan yer. Ya bunu uzaktan sıkmalı, şey yapmalıyız. Öleceğiz öleceğiz belli yani. Bir şey yapamazdık bunlar çok fazla. Neyse. Ölsene oğlum. Öl. Hak. Öl. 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 Lan. Adam bize fake atıyor ya. Ya arkadaşlar. Ya gaza öldüm lan, gaza gaza. Vallahi dedim çok güzel karakter seçtim maşallah dedim falan. Mr. P'yi sırf sonra attıktan sonra hani şey alıyor ya, üstten de üstlere gidiyor ya. Sırf bunun için seviyorum. Sırf bunun için aldım. Yoksa üstten atma falan alakası bile yok. Bir de zaten üstten böyle hani attıktan sonra böyle üstten gidiyor ya. Bunu yapınca zaten bir şey olmuyor ki. Bu adam neden istediği gibi dolaşabiliyor, ben yapamıyorum ya. Arkadaşlar yeneceğiz. Hadi. Allah belasını versin.
Ne anladım biliyor musun? Bizim Emz seçmemiz lazım. Bir tek bunu anladım burada. Emz'i seç Allah rızası için. Adam tek karakterle hepimizi aldı. Bir tane uzaktan atmalı adam gibi bir şey seç. Bir tane de Crow seçelim. Son karakter olarak seçtim. Barley almış adam ya. Adam o kadar ciddiye almıyor yani. Ya Rabbim, ben Barley ile maça bile girmiyorum arkadaşlar. Yani Barley sadece görev yaparım yani Allah rızası için. Dünyanın en kötü karakteri. Aa, sen uzaktan atabiliyorsun. Ben senin yakınına gelince sen bana bir şey yapamayacaksın ki. Abi yok yok, çok kas yok. Kardeşim bir de hayvan gibi kaçıyor yani. Ben de böyle kaçsam ben de Barley'i alırım. Gelsene lan. Sen beni nasıl şey yapacaksın? Gelmiyor bir daha. Aa, adam taktik bulmuş. Öl lan. Yeter be. Ya ya. Ha? Oha. Çok güçlü lan. Bir kere vurması yetti. Nerede? Has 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 has. Şimdi ben Crow'la ne yapacağım? Hayır, ben Crow'la ne yapacağım? Yeah! Hayır ya, bunun yakınına gitmeyeceksin işte. Karakterin güzel olduğunu biliyordum bu arada. Yine yenildik lan oğlum, Diolo'dan çık. Rezil oluyoruz burada. Ne oynayalım? Genie ile oynayalım. Azıcık ses açalım. Evet, Genie ile oynamak mantıklı bence. Genie ile maça girdim. Şimdi şu bizi izliyordu, bu dinozor zamanında bizi izliyordu. Tek şey olan benim. İsmim yakıyor gerçekten. Ben Piper zannettim. Dedim yakından vursa da zaten canımı götürmüyor. Vallahi Piper zannettim. Oğlum mal mıyım? Bu arada 3 maça girdim. 3'ünü de kaybettim lan. Ne kadar beceriksizim. Kendimi rezil etmekte bir numarayım. Bir Brawl Stars noob'u olduğumu gösteriyor millete. Öl oğlum öl. Ha, öldürdük. Bir kişi öldürdük. İlk defa, ilk defa. Böyle yapalım. Daha mantıklı lan. Daha çok uğraştırıyor oğlum. Ne uğraşıyor insan. Direkt dibinden sık. Ah, tamamdır. Burada bekleyeceksin.
Yapmayacaktım. Ya yanıma çektim. Adam şimdi beni öldürüyor. Eskiden uzaktaydı. Adam saldırmak yerine vazgeçmeyi denedi. Vazgeçmeye karar verdi. Şu an yapacağım hiçbir şey yok. Hesaplaşmadayız ve adama sadece uzaktan sıkmak gibi bir çabamız var. Abi büyük beleş kazandık. Adam neden kaçıyor lan? Adam nerede? Aa salağa bak, kaçıyor. Oğlum kaçmasana. Kaçmasaydı alırdı bu arada. Sise gitti, canı azaldı. Ama neyse biz aldık. Kârına bak. Buradan bir şeyler gelecek mi? Yok, gelmedi. Let's go bakalım. Bu arada ben Ginny'ye 41 elmas verdim lan. Yani o hani şey yapıyorsun ya, bir tane jeton mu ne? Onu toplaya toplaya. Bu arada mega kutular geri geliyor. İşte onun jetonu toplaya toplaya şey kazanıyorsun ya. Orada Genie son anda alıyordu ha. Bir kişiye daha sıksam ultim doluyor lan. Aa, bunun ultisini beğeniyorum bu arada. Sanki burada birini gördüm. Yok, ben hayal kuruyorum sanki ama. Hoş. Salak gibi duvara çarptım ya. Ya Brawl Stars mı buyum? Hayır, ultisi var be. Üstümüze atlayabilir. Aa, atladı birinin üstüne. Beni ilgilendirmez artık. Oho. Burada aslan yatıyor. Şimdi karşıma gelecek adamın ne olduğunu bilmiyorum. Neredesin? Neredesin? Ha, orada. Zero var. Dur hatta şöyle bir sıkalım. İşte böyle. Ama o giden ultimize çok üzüldüm ya. Boş boşuna gitti valla. 10 tane de XP geldi. Wow. Bugün sadece tek hesaplaşmada maç atma.
Neyse Allah'tan düşük kaldı. Niko bende var mı lan? Allah olduğunu bilmiyordum. Bende Edgar yok yani. Bir yıla beleşe verilmişti. Ama ben o aralar bu hesapta değildim. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars'ı yani Brawl Stars noob'uyum diyerek. Yani ben eş güncellemesi var ya, o zaman bıraktım. Ve ben oyunu bıraktığımda zaten daha şeyler gitmemişti. Abi burada adam var. Adam olduğunu biliyorsun niye gitmiyorsun? Otomatik basıyorum ha. Otomatik basıyorum adam. Neyse 2 artı aldık.
Whoa, time for some wackadoodle.
Aklıma Fen hocam geldi ya. Her bana böyle 3 artı 10 artı 5 artı falan verirdi. Toplamda hayvan gibi artım olmuştu. Ve bu kadar artıyı hak ettiğimi düşünmüyordum. Böyle beleşe kazanırdım hepsini.
Countdown to chaos.
Ya hak, ya hak, ya hak.
Enough monkeying.
Bir şey yapamayacağız, bir şey yapamayacağız. Uzaklaş, uzaklaş, canını doldur ve adamı saldır. Adam kendini bir şey zannetti bu arada. Ben kaçtım diye.
Power! Hey, hey, hey! Easy, fella!
Ultisi var, ultisi var. Ya.
Testing 1, 2, 3.
Hashtag devam ediyoruz oynamaya.
Testing.
Kestik kestik diyor burada. Hashtag demiyor, kestik diyor. Türkçe konuşuyor. Zaten Brawl Stars'ta Türkçe konuşan bir sürü karakter var. Fang şaşırtı 07 Fang burada var.
Countdown to chaos.
Armadillo.
Hey, hey, hey! Easy, fella!
Hey hey hey.
The world and everything in it.
I got the recipe for destruction.
Oh, easy, knucklehead.
Burada adamlar savaşıyor, ben burada. As.
Aa, son anda, son anda. Ben çalarım ki onu. Has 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 has.
Hey.
Sal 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 sal. Kaç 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 kaç. Gel lan, gel lan. Gel gel. Enayi enayi. %100 enayi, bu nasıl bir enayi?
That's it.
Tek tek geliyorlar bu enayiler bana.
Enough monkeying around.
Yeter o. İyi kaçtık.
Yeah, this is just a side gig.
Gel ses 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 tamam. Tekrardan oynayalım. Yeni maça girdik biz Brawl Stars. Arkadaşlar söylemeyi unuttum. Size çok iyi bir haberim var. Hani ben şarkılarımı böyle melodisiz yapıyorum ya, müzik falan koymuyorum arkasına. Artık kendime bir gitar aldım ve bu gitarla artık şarkı çalıp sözlerini de yaratıp artık size böyle short short video şarkılar çıkartabilirim. Ve kendime onun yanında 3D kalem de aldım.
Oh, easy, knucklehead.
Demek öyle ha. Kaç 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 kaç. Can topla, can topla, can topla. Sonra saldıracağız. Aslanlar sonradan saldırırlar. Aa, aa, aa. Nereden geldiğini bilmiyorum. Uf. Can toplasam iyi olur. Aa siktir. Yalanlar. Bu bizi ayısıyla alır ya. 3 tane şeyimiz de olsun.
I'm going bananas.
Ayınla seni beraber öldüreceğim. Kaçmaya çalışma, kaçmaya çalışma. İşte böyle. İşte böyle.
Mike.
Ya. Hak. Ya yeter oğlum. Ya. Sal beni. Canımızı doldurduk. Şimdi orada adam var. Yemem ki, yemem ki. Yedim ki, yedim ki.
Oh, easy, knucklehead.
Lan uçacaktım, adam uçmamı engelledi lan. Bir tane daha Miko var bu arada sanki. Gel lan. Zırto. Aa.
We all knew the risks.
Öldü. Ha neyse. Kendime 3D 3 boyutlu kalem de aldım.
Testing 1, 2, 3.
Onunla size shorts videolar da çekeceğim arkadaşlar.
Testing.
Siz beni takip etmeye devam edin. Bak hala oyunda beleşe verilen karakter için ben hala uğraşıyorum. Ama güzel karakter, güzel karakter. Hala uğraşalım.
Neyse işte o öyle size videolar gelecek. Onunla da videolar atacağım. Onlarla da takipte kalın. Beni her zaman takip edin. Olalım biz 300 abone. 300 abone benim arkadaşlar, bu arada eğer 300 abone olursak ne oluyor biliyor musunuz? Biz artık Esma'yı geçiyoruz. Herkes bana diyordu ağla işte ablam 285 abone, sen daha 100 aboneye yeni ulaşmışsın falan diyorlardı.
Enough monkeying around.
Diyen vardı bu arada.
Yeah, got your guts on
Şimdi biz 300 abone olursak Esma'ya fark atıyoruz ve Esma'yı geçiyoruz. Ve Esma video atmadığı için onu ilgilendirmeyecek.
Hey, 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 easy, fella.
Ya hak.
Boom, ba-boom.
Sen görünmezsin, ben seni görüyorum ki.
<laughs> We all know the risks.
Ya hak. Şimdiki abi kimse yok lan. Ha.
Now are you, Weisenheimer?
Has. Ruhum yukarı çıktı, ben burada kaldım lan.
Monkeying around.
Aa, şimdi ruhum geri aşağı indi.
The world got everything in it.
Artık ruhsuz bir palyaço. Aa, gerizekalı.
Testing 1, 2, 3. Testing.
Kestik dedi. Bakın kestik dedi. Dün size Türkçe konuşan tüm karakterleri şey yapayım. Neyse bulamadım. Şey var. Hangi karakterdi? Bu da değil.
You're welcome. Oh, sweetie. Sugar and spice. Bless your heart. Sugar and spice. You're welcome. You're welcome. Oh, too bad.
Ah tüh be diyor bu. Başka hangisi var? Türkçe konuşan. Ha 8 bit nerede lan?
Player one, get ready.
Bana verin. Başka şeyler vardı da şu an hatırlamıyorum. Neyse. İşte bazı karakterler Türkçe konuşuyor derken boşuna söylemiyorum.
Mortis,
Ringaradu. En sevdiğim karakter.
I bring you the
Gift to Darkness.
Creatures of the night. Your soul is mine.
Hadi bakalım. Mortis'le oynayalım. Mortis'le oynamayan yani değişik bir insandır. Dört yamansızım var. İnceden ince Zero Bot var.
I am a creature of the night. Dash and destroy.
Aldık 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 aldık.
Witness my power.
Power. Para dedi lan. Ha, şimdi hatırladım. Para deyince hatırladım. Collecte Brawl Stars paralar diyor. Durun şimdi göstereceğim, bu maç bitsin.
Öldüm lan. Aa, çok kolaydı.
Smash and destroy.
Şurada bir var bu arada.
Mortis the Magnificent.
Mortis demek Magnificent diyor. Bu da Türkçe konuşuyor. Ha, burada burada. Gel oğlum. Ya uğraştırma beni.
Slice and dice. Have much fear. Mortis is here.
Mortis is here. 1750'de. Hadi bakalım. Heh, Colecte'yi bulamıyorum. Collecte bu arada bende yok. Collecte miydi lan? Collecte artık neyse.
Oh, one for the collection. Brawl Stars forever!
Bro. Söylemiyorum şimdi. Neyse, bir kere söyledi. Onu ben orada var yani.
Get rough!
Af af. Bana havlasa bile köpek. Aynı kız kardeşim. Arkadaşlar anlamayan varsa hani böyle devletin şeyi var ya, işte köpekleri uyutacaklar falan diyorlar.
Go, go, go!
İşte ben de aynısını kız kardeşim yaptım. Anlamayan varsa zaten anlattık. Yani şakanın esprinin. Enayi, enayi. Hayır. Hayır. Ya inadına mı gidiyorlar? Bilerek ultimin yanında duruyor. Alsana oğlum. Almıyor. Ahaha enayiler. Yeminle beleşe kazandım. Şimdi yine Albay Raf'la bir maç daha atalım. Bu da son maçımız olsun. Videomuzun sonuna gelelim. Bu arada Brawl Stars çekiyorum diye o öbür Mr. Mystic miydi? Benim ismim.
Let's go, go, go!
Benimle aynı ismi olan, hatta benim top dediğim çocuk. Yani gelip bana yorum falan yazmasın istemiyorum çünkü. Yani ben zaten normal hayatta hayvan gibi Brawl Stars oynayan bir insanım. Gelip bunu arkadaşlarıma da sorabilirsiniz yani. Gelip Mr. Mystic bana sorabilirsiniz. Bana da Mr. Falan sorabilirsiniz. YouTube'dan örnekler veriyorum. Hoş.
Gel istersen. Köpke. Sen değil. Benim peşimden çekiyor ki ağla. Ne biçim ses? Adam resmen benimle dalga geçiyor.
I've got my eye on you.
Gel lan kopke. Aa, kişi kaldı oğlum. Burada biri vardı, illa vardı. Hayır, burada var. Son ses yoksa ben burada bir adam var. Şurada olacak sandım. Videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Aa, bakın sizin için son bir şunu açalım. Efsanevi gelir mi? Evet, hiçbir şey çıkmadı. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hepinize bay bay. Bay bay.